Bir zamanlar dünyanın en yüksek dağının zirvesinde, gökyüzüne en yakın yerde küçük bir köy vardı. Bu köyün insanları gökyüzüne o kadar yakındılar ki bulutları toplayıp yastık yaparlardı. Köyün çocukları her gün gökyüzüne bakar ve yıldızları saymaya çalışırlardı. Köyün en genç çocuğu Ela, gökyüzüyle konuşmayı çok severdi. Her gece yıldızlara bir dilek tutar ve onlara gizli sırlarını fısıldardı. Bir gece Ela yine yıldızlara bakarken bir yıldızın kaydığını gördü ve hemen bir dilek tuttu. Keşke bir gün yıldızlara daha yakından bakabilsem. Ertesi sabah köy meydanına garip bir şey düştü. Büyük, parlak ve mavi bir taş. Köylüler taşın etrafında toplandılar ve taşın aslında bir düşünce taşı olduğunu anladılar. Bu taş, dokunan kişinin en derin düşüncesini gerçekleştirebilirdi. Ela, cesurca ileri adım attı ve taşa dokundu. Birdenbire köyün ortasında devasa, parlak bir kapı açıldı. Kapıdan öte, gökyüzünde süzülen bir adaya giden bir yol belirdi. Ela, köy halkına dönüp sordu. Sizce yıldızlara bu kapıdan gidilebilir mi? Köyün yaşlılarından Bayan Lila gülümseyerek cevap verdi. Evet, ama bu yolculuk sadece gerçekten cesur olanların başarabileceği bir yolculuk.
Ela, en iyi arkadaşı Mert'le birlikte kapıdan geçmeye karar verdi. Yol boyunca her adımda gökyüzündeki yıldızlar daha da parlak hale geldi. Ancak yol üzerinde çözülmeleri gereken bulmacalar ve üstesinden gelmeleri gereken zorluklar vardı. Bir bulmacada üç farklı yol vardı ve her yol farklı bir sonuca götürüyordu. Ela ve Mert hangi yolu seçmeleri gerektiğini düşünmek için durdular. "Arkadaşlar," dedi Ela, "hangi yolu seçmeliyiz? Sağdaki yol, soldaki yol mu, yoksa ortadaki yol mu?" İkili, doğru yolu seçebilmek için ipuçlarını değerlendirdi. Yolda ilerlerken karşılarına çıkan zorluklar onlara takım çalışması, sabır ve kararlılık gibi değerleri öğretti. Yolculuklarının sonunda gökyüzündeki adaya ulaştılar. Adada yıldızlarla dolu bir bahçe vardı ve Ela ile Mert yıldızların arasında dans ettiler. Eve döndüklerinde Ela köylülere yaşadıklarını anlattı. Hikayesinin sonunda köylülerden çocuklara dönerek sordu. Size göre Ela ve Mert hangi yolu seçti ve neden?